Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit Creed Wild Rift kanalına hoş geldiniz. Bugün Jhin oynayacağım. Jhin bedava şampiyonları çıktı. Çıktığı için ben de oynuyorum arkadaşlar. Ee, ben sahip değilim bu şampiyonu. Nasıl videosunu çekebilirim? Tabii ki de bedavaya çıktığını çekebilirim. Sizlere bu videoda nasıl oynandığını, ne eşyalar alındığını, yeteneklerinin ne olduğunu her şeyden bahsedeceğim. Arkanıza yaslanın. Çayınız varsa çayınızı alın ve gelin arkadaşlar. Haydi oynayalım. Şimdi karşıda Twisted Fate ve Blitz var. Aslında bayağı güzel bir ikili. Mesela böyle stunlayıp beni çekebilir diyecektim. Harbiden de ay öyle yaptı, totem atacaktım. Ee, aa, aldı mı? Böyle bir neyse daha gitmeyeceğim. Çeker meker şey yapmayayım. Her neyse arkadaşlar. Ee, öncelikle Jhin çok güçlü bir şampiyon. dört tane, yani en güçlü A D carry'lerden biri. Herkes bunu biliyor. Çok alınıyor. Ee, dört tane mermisi var. Tek tek vuruyor. Dördüncü mermisi kritik vuruyor arkadaşlar. Ee, bunu zaten biliyorsunuz büyük ihtimal. Bak dördüncü mermi tak. Canı ne kadar azsa rakibin o kadar fazla vuruyor. O yüzden dördüncü mermi atmadan genelde Q atılır ki canı iyice düşsün rakibin diye. Şimdi W'su, ya Q diyorum ama birinci yetenek işte. Neyse ikinci yeteneği arkadaşlar şu şekilde bir ışın yolluyoruz. Rakibi biri daha önceden vurduysa, bizim takımdan birisi vurduysa ikinci yeteneğim sabitliyor. Üçüncü yeteneğim yere şöyle mayın bırakıyor. Üstten geçenler yavaşlıyor, patlıyor. Ultisi de e, biliyorsunuzdur, hayvan gibi bir perde açılıyor. Oradan dört tane mermi atıyorsunuz. Dördüncü mermi fazla vuruyor. Kritik yüzde iki yüz fazla. Bu şekilde. Zaten girdiğim ürünleri maç başında gördünüz. Ve Q'nun bir özelliğinden bahsetmem lazım size. Yani birinci yeteneğimin. Birinci yeteneğim bir minyona çarptığında o minyon ölürse veya rakip ölürse hasarı artıyor. Her ölen şey için artıyor. Mesela attım bir, iki, üç, dört kez sekiyor arkadaşlar. O yüzden eğer öldürseydi minyonları daha fazla daha fazla hasar verecekti. Mesela şöyle attık. Yani yapamadım, tamam mı? Neyse. Şimdi Twisted Fate koridoru da bir ilginç olmuş ya. Korkuyorum. Şuraya totem atıp geleceğim abi. Bu build'ini de beraber yapacağız. <clears throat> Ultiyi açtık. Ya da ben açtım diyelim. Güzel. Sabitliyorum ama bir anda hadi. Çok güzel. Ben buradan ulti atacağım. Tak bir, iki, üç, dört be. Ulan dörtte dört patlattım ha. Genelde kaçırırım ben bunu. Gördüğünüz gibi dört tane ateş ediyor. Rakibin önüne falan atmanız lazım. Bu şekilde bir oynanış var. Çok keyifli. Tek tek mermi attığı için uzaktan uzaktan rahat ve kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii iyi oynamanız lazım. Yani mesafeyi iyi tutmanız lazım. Devam edelim.
Tak. Tamam, base vakti. İlk base'de ebediyi alacağız. Ebediyi alalım. Sonra şu e, sağdaki eşyadan alacağım. O benim menzilimi arttırıyor. Bir vuruşluk. Yük olarak birikiyor. Onu da anlatırım. Gidelim. Şimdi mesela arkadaşlar benim videolarım nasıl ilerliyor onlardan bahsedeyim sizlere. Jhin videosu istiyordunuz. Jhin çıktı. Bedava karakterler aldım. Normal bir oyunda anlatıyorum yeteneklerini. Güzel bir oyun. Eğlenceli bir video çıkarmaya çalışıyorum sizlere. Bunun yanı sırasında arada sırada dereceli girmeye başladım. Şu an dereceli de bayağı bir galibiyet aldım bu arada. Videoları yavaş yavaş gelecek. onda on yapmaya çalışıyorum. Bakalım olacak mı? Hem dereceli hem böyle maçlar hem böyle bazen farklı boyutlarla videolar gelecek. Ben iki kanala video çekiyorum. Benim LoL kanalım da var. Hem oraya video çekiyorum hem buraya video çekiyorum her gün. Hem de yayın açıyorum, canlı yayın falan derken ben yoruluyorum arkadaşlar. Elimden geldiğinin en iyisini yaptığıma emin olun. Ama benden farklı beklentileriniz varsa, ne bileyim her zaman dereceli at, git platlara karşı oyna, ne yapıyorsun ezik bir spa. Ya gidin başka kanal izleyin, başka şeyler yapın. Ben keyifli vakit geçiriyorum sizlerle beraber. Gerçekten yani hoşuma gidiyor oynamak. Diyeceğim ya. Ay iyi ki aldı. Ve video çekiyorum. Bunu yapmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Umarım. Aa, arkama gelmiş oğlum Pezo. Tak, tek attık. Helal be, Serapin'le beraber çok güzel oluyor. Varsa bir doğunuz alın, ikiniz oynayın arkadaşlar. Çok iyi. Neyse videolara devam arkadaşlar. Dereceli de gelecek. Sıfırdan Challenger'a kastığımız dereceliler de gelecek. Ee, bu şekilde yeni şampiyonların oynanışları öğretici bir şekilde de gelecek. Onları da söyleyeyim. Ve ben çok kafaya takmıyorum. Siz rahat olun. Yani kafaya takma falan yazarsınız. Ha, eyvallah onun içinde. Ama ben bunları çok gördüm. Ben bir buçuk senedir LoL kanalına video atıyorum ve yedi sekiz senedir LoL oynuyorum. Böyle toksik kitlenin, kötü kitlenin olduğunu biliyorum. Ben moralimi yüksek tutmaya çalışacağım. Umarım keyif almaya devam edersiniz videolardan. Motivasyonu yüksek tutacağım yani. Ve şöyle küçük bir şey diyeyim. Birazcık enerjim bazı videolarda düşük kalabilir. Çünkü böyle kendimi, düzenimi tam toparlayamadım ama böyle bir iki gün içerisinde toparlayacağım kendimi. Böyle böyle full enerjik devam edeceğiz yani. Yine enerjim yani iyiyim, oynamak keyif veriyor da hani işte hani biraz yorgun olabiliyorum. Ya amma konuştum be. Beni yaşatsana buradan Serapin. Botu bastım. Tamam. Bir hata yaptık, şimdi yapmayacağız. Şuradan canı ver. Şimşek. Minyonların arkasından oynayalım Blitz'e karşı. Aa, flash attı. Tak, bir mermi hakkım varsa o da kill alır kardeşim. Dördüncü mermi çünkü. Oha! Tak! Bir tane daha. Lütfen.
Sen son perdeyi istiyorsun. Aha. Neyse bir kill de Seraphine gitsin. Sıkıntı yok abi. Gayet güzel. Eyvallah. Dereceli maç da atacağız yani, çekişmeli yavaş yavaş yani. Benim aslında Asya sunucusundaki hesabım gümüştü. Oradan kasıyordum. Türkiye'ye geçtik. Bu da şimdi işte yavaş yavaş artıyor ligi. Gold'a da çıkacağız. Plat'a da çıkacağız. Oynayacağız. Blitz çok iyi çekiyorsun ya. Yemin ediyorum. Ama öldün. Çekmemen lazım da. Bir mermi hakkın olsa o da seni keser. Oğlum çok iyi lan. Bayağı zevkli yani. Yanınızda böyle vuran bir şey alın. Nami, işte Seraphine, Soraka. Güzel gider. Aha Mundo geliyor oğlum. Mundo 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 Mundo. Ya Mundo, ben o kırmızıyı alacağım senden. Aa, Seraphine aldı. Aa! Oğlum bana kilitlenmiş. Ben Seraphine'e kilitlenir diye flash attım ya. Arkadaşlar iki eşya aldıktan sonra üçüncü eşya istediğinizi alabilirsin. Yani şöyle diyeyim neler alınıyor. Üçüncü eşya kana susamış alanlar var. Kana susamıştan sonra işte kalkanı için şu hayalet dansçı alan var. Daha fazla hasar için statik alan var. Veya işte ölümün dansı, yoğumu gibi eşyalar var. Ben statik alacağım. Böyle vurduğumda pıs diye patlasın. Felaket ekstra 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 hasar vuracak ama dikkatli geriden oynamamız lazım. Bir de Mundo falan var. Fani hatırat mı? Son fısıltı mı ne? Ondan da alacağız. Bakalım, devam edelim oynamaya. Bu arada ben size Jhin'in bir olayını söylemedim. Ee, Jhin'de saldırı hızı kastığınızda kritik vuruşlarınızda hareket hızınız artıyor. Yani şöyle vurdum ya, hareket hızım artıyor kritik vurduğum için. Ve ne kadar saldırı hızım varsa o kadar fazla. Yıl. Oo. Birini illa alırdık oradan. Tamam. V S'im var ama atmaya gerek var mı? Ay. Tamam atacağım, adam gebertti beni hayvan gebertti. Keşke baştan atsaymışım. Bunda ne güçlü. Kritiğe bakayım. Blitz iki yüz kırk sekiz diyor arkadaşlar. Şuralara trapleri de. Aha bak kaçarak. Çok güzel. Tamam. Eğer ki eğer ki ben yeseydim. Ah be. Şöyle sağdan kaçacağım. Dodge'lamaya çalıştım ama olmadı. Bir de W'yu da tersten attık birazcık. Otomatik atmaya çalıştım. Adamın görüşü gitti. Neyse. Ee, ejder alabiliriz. Onun dışında mid'e şöyle bir perde açabilirim abi.
Allah için dojlama artık ya. Hadi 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 hadi. Son vuruşu bekletiyorum. Hadi. Tak. Aa! Var ya, sırf beklettiğim için bile o adam canını bayağı bir kaybetti. Ama öleceksin. Ulti ile değil. Heal attım sana. Hadi. Vurdum abi. Ölmesi lazımdı. Bunun kalbini yemeyelim. Güzel. Ee, tamam güzel abi. Bu arada ee, fark ettiğinizde aşağıda bir şeyler doluyor. Bak yetmiş, seksen, doksan diye. Bunlar hep benim ürünlerim, aldığım eşyalarım falan filan. Statik alacağım şimdi, o da dolacaktır. Hadi. Ee, Mundo içeride fena tanklıyor da. Yani S S basarak yetişebilirim belki buna. Nerede? Arkadaşlar. Kızcağız aşağıda kaldı. Ben ateş edip böyle hareket hızı kazanayım da gideyim yanına. Almış adam. O kadar kovaladık anasını satayım. Sanırım Blitz geliyor. Kaç. Bana yardım lazım. Keşke çekseydi hayvan. Tamamdır ya. Eni belki keser onları. Ben de dört bin para varmış. Fani hatıratını bitirdiğim için hayvan gibi zırh delmemiz var Mundo için ve can çalmasını keseceğiz. Mundo'nun, e, Master Yi'nin falan, o yüzden önemli. Ya bazıları üçüncü eşya kanı susamış, bazıları yoğumu alıyor. Siz alırsınız abi kafanıza göre. Akar hepsi yani. Şimdi ulti kaçırma zamanı. Aa oğlum bir sağ sol yap lan. Hiç sağ sol yapmadı bak bu sefer. Ya Blitz. T P S'm düştü ama kafadayım. Tak. beş yüz dört bir canı kaldı. W atamazdım. Kule vuruyordu. Telefonum çok ısındı arkadaşlar. Tak kafada. Burası çok F P S'mi düşürüyor. Çıksak mı ya? Çıkıyorum ya. Aldım. F P S falan kalmadı yani ben. Tamamdır. Mid'de olaya yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Ee, Fani hatırat var. Onu direkt keseriz ya. Burada Ahri'yi de aldım. Başka biri kalmadı sanırım. Güzel. Selam. Bir vuruşa bayağı bir canını aldık adamın. Beni Blitz çekecek, hadi hayırlısı.
Almasam ya. Yani istiyorsa heal'ım yokmuş gerçi. Heal atarım diyecektim de. La. Atacağım. O flash'ı atmasam kaçamazdım. Güzel. Yani zevkli karakter arkadaşlar. Tek tek mermiler atıyor ve şu vurduğum patlama efektini görüyor musunuz?
Gülümse. Herkes bizi izliyor.
Oğlum ne vuruyorum? Ve ses. Adamı bildiğin erittim be. Güzel. Şimdi sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Normal LoL'de eskiden... Aha görüşürüz Serap'in. Eskiden bu statik eşyasıyla bombardımanın verdiği patlama birleşiyordu. Ee, o yüzden aslında ben bu ikisini aldım ama şimdi şu build'de şurada bir kana susamış alacağım. Bir tane de hayalet dansçı alacağım. Yani full eşya dizilimimiz böyle olsun. Çok fena vuracağım.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Can çalmaya devam edeceğim. Ama kana susamış yerine yoğum alanlar var. Çünkü A D ve saldırı hızı veriyor bu oyunda yoğumu. Şimdi Master Yi ile kapışalım bakalım. Master Yi gibi bir şampiyonla kapışırken mesafemi korumam lazım.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Derken iki kişiyiz zaten. Her türlü alırız diye düşünüyorum. Hmm, ben ona nasıl yetişeceğim? Şuna vur bir tane.
Kuklalarım.
Oğlum ben burada kovalıyorum bu adamı.
Herkes bizi izliyor.
Tamam. Perde açacağım. La oğlum perde açıyordum.
Bana deli
Şu an. Güzel. Aha olay var midde.
gibi öleceksin.
Hayır ya. Q S S falan basıp bunları kayıtlamaya çalışacağız. Of fena kayıtlıyoruz ha. Ani hatırat var Allah'tan. Oğlum bu da çok hızlı ya. Ben kesiyorum ama bunu. Gel Blitz. Ödümü kopardım Blitz. Öyle koşulur mu? Tamam biri yok arkanda. Seni yavaş yavaş keseceğim. Tamamdır. Ee, bunu kesmek için uzaktan.
Önemli olan
Aha kilitledim adamı. Tertemiz aldık. Serapin maalesef öldü bu arada. Ona yapacak bir şeyim yoktu. Sana perde açıyorum kardeşim. Üf. Tutarsam video biter. Aha! Aa! Aa! Öl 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 öl. Dördüncü vuruş patlatamadım son vuruşu ya. Dördüncü olmasa bile kritik uzaktan vuracaktım. E, çok zevkli ama. on altı dört oynuyoruz. Çok fena vuruyor. Bu arka plan daha güzel oldu değil mi arkadaşlar bu arada? Bu şu anki arka planımızda daha fazla göz almıyor ve böyle güzel bir ortam içindeyiz. Belki kamerayı biraz küçültürüm, öyle bir fikrim var. Onu yazın. Maç sonu şu an hype oldum. Şu an tak tak tak. Dördüncü vuruşu elimde saklıyorum. Ahri sakat bırakabilirim seni. İnşallah çekmez. Ulan. Q S S basacağım. İlla Q S S basacağım.
Sen beni sevmiyorsun. Ben seni hiç sevmiyorum. Heal attım. Tak kafada. Master Yi'den lütfen uzak duralım. Arkadaşlar perdeyi buradan açıyoruz. Tak. Tak. Şu çocuk kalkar kalkmaz. Aa! Aa, ben vurmuşum. Lag girdiği için tam anlaşılmadı. Var mı başka? Var mı? Var mı? Var mı? Gel. Sen. Aa! O Twisted Fate'i kule içinde keserken ölmüştüm. Neyse güzeldi. Çok güzeldi. Oynaması gerçekten keyifli ve güçlü bir şampiyon olduğu için iyice öğrendikten sonra duonuz ile güzel bir ikili alıp kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle maçları da taşırsınız, ligde atlarsınız. Yani şimdi ben şöyle düşünüyorum. M V P olmuşum, herkes bana like atmış. Ben de herkese atıyorum. Buyurun kardeşim. Ben şimdi şöyle düşünüyorum. Yani insanlar Jhin alıp oyunu taşıyor, lig atlıyor falan. Şimdi Jhin'i bilmeyenler, öğrenmek isteyenler izler. Beni sevenler, izlemeyi sevenler izler videoyu yine. Veya yine iyi oynayışımdan bir şeyler kapmaya çalışanlar da izler. Bugün dereceli değil, yarın dereceli maç gelir. İzlersiniz arkadaşlar. Size kalmış güzel oyundu. Ee, oyun daha zaten yeni çıktı Bayvan. kırk sekiz K hasar. elli K'ya yakın bir hasar vurmuşuz. Ee, Jhin'le M V P'yi de aldık. Son eşya dizimi bu şekilde gayet güzel. Tekrar söylüyorum, yoğumu da alabilirdiniz. Onu bir deneyin çünkü ben denemedim. İçimde kaldı. Ee, yoğumuyu da deneyin. Full yükte falan saldırı hızı veriyor. Her neyse video bu kadardı. BEĞENMEYİ ve abone olmayı unutmayın. Yarınki videoyu da kaçırmamak için zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten buraya kadar geldiyseniz bu videoda açmışsınızdır zilleri. Seviliyorsunuz. Yarın görüşürüz.